Kaderin hakikati, hakkın dönüp dolaşıp yerini bulmasıdır. Hak Celal Ağa, hak tektir. Eğilmez, bükülmez. Sen rüzgar ektin, fırtına biçtin. Odun ektin, ateş biçtin. Sen Celal Ağa kan ektin, ölüm biçtin. Üstüne toprak attığın her ne varsa yeniden diriliyor. Hakkına girdiklerin hakkını almaya geliyor. Senin kaderinin hakikati bu. Bundan kaçamazsın. Sultan büyük bir ateşin ilk kıvılcımı. Daha büyüğü, daha, daha büyüğü gelecek. Senin için gelecek Celal Ağa. Senin o içinde sakladığın çocuk. Samanlığı ateşe veren çocuk. Celal Ağa geçmişin.
Karaağaç Destanı yeni sezonuyla yakında TRT 1'de.